Ormanları olur.
Olur. Fark etmez.
Ya yuh ya. Sen gerçekten alev alev yanıyorsun buddy. Aklın başında değil.
Ya nereden çıkarıyorsun abi alev malev?
<laughs> Sen çıkardın, üstüme atma benim. Aklın nerede oğlum ya? E biz hani ortamlara akacaktık?
Ne var işte, ne güzel yerler bak, şu ağaç falan. Yeşil, mis.
Biz Alev hemşirenin evinin civarında dolaşıyoruz değil mi? Vay be. Efsane çapkın Ferit'in acı sonu. Genç ve güzel hemşire Alev'e aşık olan Posta Ferit, aşkına karşılık bulamayınca divane olur.
Ver şunu, ver şunu. Arabamı pisletme.
Arabanın...
Ne aşkı? Beni kendine aşık edecek kız da magazin dergilerine kapak bile olmadı.
Kendi ağzınla söyledin oğlum. Aşığım ölüyorum dedin.
Sen ne bakıyorsun öyle dediğime? Alev yüz vermeyince kafayı biraz taktım o kadar.
Takılıyorsun yani.
Tabii. Ne sandın? Eğlencesine. Askerlik nasıl bitecek başka türlü?
Ben de fena aşık oldu bu kıza diyordum.
Alakam olmaz.
İyi ya. Alev zaten yüzü vermiyor sana, aşık olmaman iyi olmuş. Hem aşık adam zaten böyle yapmaz. Aşık olsan kapısında falan beklerdin değil mi buddy?
Ne alakası var? Alev hemşirenin evi mi burası ya? Aa. Lan hiç farkında değilim lan.
Ya. Tabii yedim ben de değil mi?
Bak Mehmet, bir kişiye bunu anlatırsan seni oyarım. Ciddiyim bak.
Bakarız artık. Sen şimdi bana internet kafede şöyle birkaç saat oyun ısmarla abicim. Sonra düşünürüz.
Çekirdek.
Hayır Yeliz'ciğim. Ya gerçekten gerek yok. Bak Melih. Anneme söyle. Yün fanila falan göndermesin. Ya kutupta yapmıyorum ki ben askerliğimi. Hayır. Bak annem turşu da göndermesin. Ya yakalanınca komutanlar çok kızıyor Yeliz. Siz iyi olun yeter. Başka bir şey istemiyorum. Hah, haftaya para göndereceğim size. Beni merak etmeyin.
Seyfi! Seyfi!
Tamam hadi kapatıyorum. Annemi öp benim yerime. Tamam. Buyur ustam.
Tabakları çabuk yerleştir. Mutfakta işim var daha.
Emredersin usta.
Ateş etme. El bombası at.
Şimdi dağıtacağım adamın kafasını.
Tünele niye giriyorsun? Manyak mısın sen?
Daha oyunu bilmiyorsun, karışma bir.
Vur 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 terörist.
Ya dur be.
Arkanda bir tane adam kaldı.
Öteki lavuk bıçak çekti.
Bak elinde bıçak var. Bak gördün mü?
Ulan yer misin yemez misin? Vurdum vurdum.
Aslanım benim be.
Yandım anam.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Ulan vuruldum. Namussuzlar. Kim arkamdan vurdu lan beni?
Esas namussuz sensin.
He.
Dağıtırım lan oyununuzu. Kime namussuz diyorsun sen?
Sana diyorum lan.
Siz mi vurdunuz lan bizi?
Ne var, zoruna mı gitti? Ben ateş etmesem sen edecektin.
Ederim, kafana bomba bile atarım. Lan. Bizimkiler lan.
Ne işiniz var oğlum sizin burada? Bir rahat bırakmadınız.
Ya ne oluyor be, ayıptır ya.
Lan.
Ulan siz nereden çıktınız ya?
Babacan.
Ya bak şimdi ya.
Bu ne arıyor?
Uydu mu hiç ya? Arkadaş arkadaşın öyle beynini dağıtır mı ya? İncik kemiğinde bomba patlatır mı hiç babacanlar? Ayıptır ya.
Doğru söylüyor, evet doğru söylüyor.
Ne bu şiddet bu çene? <laughs>
Ya vallahi ben çok bozuldum ha.
Aha.
Ya Arıza abi firar etseydi?
Lan bu da mı burada? Ne var? Onlar da bizi öldürdü.
Ya iyi gibi öldürdük. Siz de hemen güceniyorsunuz. Ya ne var? Oyun bu. <laughs>
Nasıl öldürdük ama?
Ya o bir tane kısa boylu vardı ya hani yere yakın olan. Ya ona kadar Ahmet Başçavuş'a benziyordu böyle ya.
Gökhan, Levent Üsteğmen'e söyleyelim de bunlara biraz daha çok eğitim versin. <laughs>
Ya bir rahat bırakmadınız be.
Oğlum sen bütün gün bilgisayarın başında böyle Japon balığı gibi oturuyorsun. Ne bir kerameti vardır dedik, kalktık geldik.
İyi yapmışsın.
Tabii koskoca şehirde bula bula burayı buldunuz değil mi?
Bulduk da açmadı beni burası. Savaş mavaş nereye kadar?
Vallahi. Ulan güya ayrı ayrı takılacaktık. Yine bulduk birbirimizi. Hoş geldin karargah destek.